Merhabalar, nasılsınız? Bugün mavi parfüm akımını başlatan Bleu de Chanel'i inceleyeceğiz. En belirgin notaları greyfurt, nane, tütsü ve patchouli. Özellikle EDT versiyonunda, yani benim favori versiyonumda greyfurt ve tütsü kombosu oldukça ön planda. 6 ila 7 saat arası bir kalıcılığı var, orta seviye bir eğilimi var. Ama eğer beyaz tenliyseniz EDT versiyonu özellikle sizde daha iyi bir sonuç verecektir. Greyfurt teninizle uyumluysa kalıcılık ve yayılım kesinlikle artacaktır. Kadın reaksiyonunda şöyle bir durum var. Mavi parfümler genellikle kadın reaksiyonlarında çok yüksek puan aldınız, bayıldım ya da çok maskülen kokuyor, çok erkeksi kokuyor, çok seksi kokuyor gibi sonuçlar vermeyen parfümlerdir. Genel olarak mavi parfüm dediğimiz durumlar, yani YSL Y, Dior Sauvage, Narciso Rodriguez Bleu Noir, Bleu de Chanel, bu parfümler size duştan çıkmışsınız gibi bir hissiyat veren maskülen ve temiz parfümlerdir. Kadın reaksiyonlarında evet, Bleu de Chanel'in verdiği elegant yapısıyla birlikte kadınlar tarafından beğenilen parfüm ama 7 ila 8 arasında değişen puanlar alıyorsunuz. Yani aslında reaksiyonlar başarılı ama şu şekilde maskülen, güzel, temiz kokan bir erkek parfümü şeklinde reaksiyonlar alıyorsunuz. Genellikle ofis ortamı ya da insanları rahatsız etmeyeceğiniz ortamlar için oldukça uygun. Daha sonrasında versiyonlarından bahsedelim. Elimde EDT var. Benim en sevdiğim varyasyon. EDP'yi de yoğun bir şekilde kullandım. Parfümü de yoğun bir şekilde kullandım. EDP'de devreye amber giriyor ve bu parfümde bir denge oluşturuyor. Ben bu dengelenmeyi açıkçası beğenmiyorum. Çünkü Bleu de Chanel DNA'sında ben o keskin hatları seviyorum. Burada greyfurt tütsünün bağırmasını açıkçası oldukça seviyorum. Parfüm versiyonunda ise sandal ağacının o kremsi yapısını hissetmeyi seviyorum. EDP evet, aslında EDP de oldukça güzel bir seçenek ama bence bu sıralamada üçüncü olan parfüm. Çünkü dengelenmiş, bu keskin hatlar biraz kesilmiş gibi. Ama yine de eğer Bleu de Chanel'in bir tık daha sıcak halini istiyorsanız EDP de oldukça iyi bir seçenek. Bu parfüm hala alınır mı? Kesinlikle alınır. Yazın bir tık boğucu olabiliyor tütsünün yoğun olmasından dolayı. Yazın çok sıcak günlerde ya da spor salonları hariç her yerde kullanabileceğiniz parfümlerden bir tanesi. Bu parfümün ben muadillerini sizlere kesinlikle önermiyorum. Tıraş kolonyası gibi kokuyor. Başarılı birkaç deneme gördüm yurt dışında ya da Türkiye'de. Ama onlar da genellikle tütsüyü tutturmuş gibi. Yani greyfurt tütsü kombosunu çok başarılı bir şekilde verememiş. Bazı parfümler hatta ter gibi kokuyor bu Bleu de Chanel muadillerinde. O yüzden muadillerini kesinlikle kullanmayın diyeceğim bir parfüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.